Trigonometri bitti. Merhaba sevgili öğrenci, ben Okan Hoca. Bugün seninle trigonometrinin son kısmında lineer doğrusal denklemler ve homojen denklemleri işleyeceğiz. Gerçi böyle söyleyince bana bir gülme geliyor. Lineer doğrusal denklemler veya homojen denklemler. Bu denklemlerin diğerlerinden hiçbir farkı yok. Sadece iki tane tanım var. Bu iki tanımı bildiğin sürece zaten hangisinin lineer, hangisinin homojen denklem olduğunu bileceksin. Ama çözüm yoluyla alakalı hiçbir farklılık yok. Sadece gözünüz korkuyor. İşte lineer denklem. Hocam lineer geçiyor cümlede. Böyle bir şey var mı? Neydi bu? Falan diye ve afallayıp kalıyorsunuz. Gerek yok. Çözümleri hepsi aynı. Hepsinin çözümleri aynı. Devam ediyorum. Bak. Lineer doğrusal denklemler. A, B ve C eleman reel sayılar. Reel sayılardan sıfıra altmış. A sinüs x artı B kosinüs x eşittir C biçimindeki denklemlere sinüs ve kosinüse göre lineer doğrusal denklem denir. Yani formatımız şu. A çarpı sinüs x artı B çarpı kosinüs x o da eşittir C. Buradaki C sayısı benim için önemli. Eğer verilen bu formattaki ifade bir sayıya eşitse biz buna lineer yani doğrusal denklem diyoruz. Eğer sıfıra eşitse bu sefer biz bu, bu denkleme homojen denklem diyoruz. Bu kadar. Peki bu tarz denklemlerin çözümlerini nasıl yapıyoruz? Her zaman bak buradaki sinüs x'in katsayısı olan a'ya her tarafı bölüyorsun. Yani sinüs x'i yalnız bırakmaya çalışıyorsun. Burayı a'ya böldüm. Yine burayı da a'ya böldüm. Burayı da böldüm. Ne yapar? Buradaki a'lar birbirini götürür. Sinüs x artı b bölü a çarpı kosinüs x o da eşittir c bölü a şeklinde bir denklem gelmiş oldu. Bak buradaki verilen oran yani b bölü a oranı yüzde yüz ihtimalle bir açının tanjantıdır. Yani biz buradaki ifadeye tanjant alfa diyelim. Yoksa zaten çözemez. Dolayısıyla burası ne oldu? Tanjant alfa neye eşittir aynı zamanda? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa şeklinde yazayım burayı. Çarpı kosinüs x o da eşittir c bölü a. Bak burada kos alfa ile toplamak için ne yaparım? Kos alfa ile sinüs x'i çarparım. Ne gelir? Sinüs x çarpı kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı kosinüs x bölü Kosinüs alfa. O da eşittir C bölü A şeklinde bir denklem gelecek. Şuradaki gördüğün cos alfayı da karşıya atalım. Şuradan şöyle devam edeyim ben. Ne gelecek? Bak sin x çarpı cos alfa sin alfa çarpı cos x geldi. Bu neyin açılımı? Sinüs alfa artı x'in açılımı. O da eşittir. Cos alfayı karşıya atmıştım ya. Ne gelecek? C bölü A çarpı kosinüs alfa. Daha sonra zaten buradaki ifade bir açının sinüsü veya kosinüsü olacak. Eşitleyeceksin. Oradan da sinüs denklemi nasıl bulunuyorsa o şekilde bulacaksın. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Hatta şunu da söyleyeyim. Bildiğin gibi sinüs her zaman eksi bir ile bir arasında olması gerekiyordu. O halde buradaki ifadenin de yine eksi bir ile bir arasında olma zorunluluğu var. Tabii ben bunun uzun uzadıya ispatını sana yapmayacağım. Küçük bir notla sana oranın ne, e, ne işe yaradığını göstereceğim. Bak şimdi. Not: A sinüs x artı B cos x eşittir C denkleminin çözüm kümesinin bulunabilmesi için, yani bir çözüm kümesinin olabilmesi için bak katsayıları görüyorsun. C kare küçük eşit A kare artı B kare olması gerekiyor. Bak bu şart az önce gösterdiğim yerdeki eksi bir ile bir aralığı var ya, oradan geliyor. Ispatlamayacağım, gerek de yok. Sadece şunu bil. Sana şöyle bir denklem mi verdi? Sonucu C'ye mi eşit? Ve bunun çözüm kümesinin olması için ne gerekir veya olmaması için ne gerekir diye soracak mı? Eğer olmasını istiyorsa C kare küçük eşit A kare artı B kare olmalı. Eğer olmamasını veya çözüm kümesinin boş küme olmasını isterse bu sefer büyüktür seçeceksin. Yani bunun tersini seçeceksin. Büyüktür olursa bu sefer çözüm kümesi ne olacak? Boş küme olacak. Bak şimdi kök iki çarpı sin x artı kök altı çarpı cos x, o da eşittir A. Denklemin çözüm kümesi boş küme olması için alınabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri kaçtır? Şimdi normalde burası C olmalı ya. Burada A, bu B olmalıydı. Neyse önemli değil. Bak burası kök iki. Burası da kök altı değil mi? Ne olmalı dedik? Verilen ifadenin sonucunun, yani burada sonuç C'ydi. Burada da C kare var. Sonucunun, yani A karenin mutlaka kök ikinin karesi artı kök altının karesinden büyük olması gerekiyor. Neden? Bunu sağlasın istemiyorum. Çözüm kümesi olsun istemiyorum. Boş küme gelsin istiyorum. Dolayısıyla hemen burada ne yapacağım? A kare büyüktür. Ne diyeceğim? Kök ikinin karesi iki artı kök altının karesi altı. A karenin mutlaka sekizden büyük olması gerekiyor. Peki hangi sayının karesi en az sekizden büyüktür? Tabii ki üçün. Dolayısıyla A sayısı en az, en küçük Kaç olabilir? üç olabilir. Bu kadar. Başka da hiçbir şey yapmayacaksın. Zaten diğer soruları gördüğünde bu konuya güleceksin. Devam. Bak diyor ki sinüs x artı kök üç bölü üç kosinüs x eşittir bir denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Bu lineer bir denklem. İşte sin var, kos var. Sonuçta bir sayıya eşit. Dikkat edersen burada kök üç bölü üç yazıyor. Neyin tanjantı kök üç bölü üçtür? Tabii ki tanjant otuzun. Peki hemen ben buraya tanjant otuz yazarsam bu denklem neye dönüşür? Sinüs x artı tanjant otuz çarpı kosinüs x, o da eşittir bire dönüşmüş olur. Hemen buradan bak sinüs x artı tanjant otuzu ben sinüs otuz bölü kosinüs otuz şeklinde yazayım. Çarpı kosinüs x, o da eşittir bir şeklinde gelmiş oldu. Buradaki işlemi yapayım, yani bir nevi payda eşitleme. Sinüs x çarpı kosinüs otuz artı sinüs otuz çarpı kosinüs x bölü ne gelecek? Kosinüs otuz gelecek. O da eşittir bir olacak. Peki burada kimin açılımı var? Dikkat et, şurada sin kos, sin kos var. Ne, kim paylaşımcıydı? Sinüs paylaşımcıydı. Dolayısıyla bu ifade sinüs x artı otuzun açılımı. Buradaki kos otuzu da karşıya atıyorum. Ne geldi? Sinüs x artı otuz, o da eşittir bir çarpı kos otuz, yani kos otuz. Kos otuz aynı zamanda neye eşitti? Sinüse çevirmek istiyorum. Sinüs altmışa eşitti. Peki buradan ben sinüsün denklemini nasıl çözüyordum? İki durumda inceliyordum. Bir, sinüsler giderse ya x artı otuz eşittir altmış artı üç yüz altmış ve katlarını ekliyordum. üç yüz altmış k veya şunu yapıyordum. X artı otuz o da eşittir. Ne yapıyordum sinüste? yüz seksenden çıkartıyordum. Dolayısıyla yüz seksenden altmışı çıkartırsam yüz yirmi artı üç yüz altmış k geldi. Peki otuzu da karşıya atarsam x eşittir otuz artı üç yüz altmış k oldu. Ve x eşittir otuzu karşıya attım. doksan artı üç yüz altmış k oldu. Bana neyi soruyor? Çözüm kümesini. Hemen çözüm kümesini yazıyorum. Ama radyan cinsinden yazacağım. X öyle ki otuz neydi? Pi bölü altı artı üç yüz altmış k veya diyorum yine aynı x pi bölü iki yani doksan artı üç yüz altmış ve katları diyorum ve olay bitmiş oluyor. Bu kadar. Yani senin bilmen gereken sadece tanjant otuzun kök üç bölü üç oldu. Bu kadar. Başka yapacağın bir şey yok. Devam.
Not. Şimdi burada k eleman pozitif tam sayılar olmak üzere. Hani sinüste veya kosinüste ikiye ayırıyorduk ya, işte sinüste ya açıyı ya da yüz seksenden eksiğini, kosinüste ya açıyı ya da eksilisini alıyorduk. Ama bazı özel açılara eşit olduğunda iki durumda inceleyemiyoruz. Mesela diyor ki sinüs x sıfır ise bak sinüs nerede sıfır? Sinüs tam burada sıfır. Dolayısıyla bak sinüs x sıfır ise x kesinlikle ya sıfırdır ya da kaçtır? yüz seksendir. Sinüs yüz seksen de sonuçta sıfırdır. Dolayısıyla bak yüz seksen sonra yine sıfır, yüz seksen sonra yine sıfır. Dolayısıyla x pi çarpı k'dır. İşte k'ya sıfır verirsen sıfır yapar. bir verirsen yüz seksen yapar. iki verirsen üç yüz altmış yapar. Hep buralara denk gelir. Unutma bunu sadece. Sinüs x eşittir bir ise sinüs nerede birdi? Tabii ki tam olarak doksan derecede. O halde peki başka bir yerde daha bir mi? Hayır. Dolayısıyla her üç yüz altmış derecede bir tekrar edecek. Dolayısıyla pi bölü iki yani doksan artı üç yüz altmış ve katları diyeceğim. Peki sinüs nerede eksi bir? Tam olarak şurada, yani iki yüz yetmiş derecede ve her iki yüz yetmiş derecede bir tek pardon her üç yüz altmış derecede bir tekrar eksi bire geleceği için üç pi bölü iki iki yüz yetmiş artı iki pi ve katlarını ekleyeceğim. Hemen kosinüse bakalım. Kosinüs nerede sıfırdı? Ya doksanda ya da iki yüz yetmişte. Her yüz seksen derecede bir kosinüs sıfır oluyor dikkat edersen. Dolayısıyla ilk sıfır olduğu yer doksan ve doksana yüz seksen eklemeye devam ediyorsun. Kosinüs x eşittir bir ise demiş. bir nerede kosinüs birdi? Tam, tam olarak sıfır derecede ve her üç yüz altmış derecede bir tekrar aynı yere geleceği için üç yüz altmış ve katlarını ekliyorum. K'ya sıfır verirsem zaten sıfır olur. Kosinüs x eşittir eksi bir demiş. Nerede eksi birdi kosinüs? Tabii ki yüz seksende ve her üç yüz altmış derecede bir tekrar eksi bir olacağı için yüz seksen artı üç yüz altmış ve katları diyorum. Devam. Bak ne demiş? Sin sekiz x artı iki sin dört x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Burada sinüs dört x yok mu? E ben bunu da sinüs dört x cinsinden yazabilirim. Neydi yarım açı formülüm? Sinüs iki a o da eşittir iki sinüs a çarpı kosinüs a'ya eşittir. Hemen bunu da yarısına göre yazayım. Yani dört x'e göre yazayım. Bak iki çarpı sinüs dört x çarpı kosinüs dört x artı iki çarpı sinüs dört x o da eşittir sıfır. Peki burada dikkatini çeken bir şey var mı? iki sinüs dört x'ler birbirine eşit. Hemen iki sinüs dört x'i parantezine alıyorum. Kosinüs dört x artı bir o da eşittir sıfır yaptı. Peki sonucun sıfır çıkması için ne olmalı? Ya bunun sıfır ya da bunun sıfır olması lazım. iki sinüs dört x eşittir sıfır ise Her tarafı ikiye böldüm. Sinüs dört x eşittir sıfır olmak zorunda. Peki sinüs nerede sıfırdı? Ya burada ya da burada ve her yüz seksen derecede bir. O halde ben buraya sinüs sıfır derim ve dört x eşittir sıfır artı her yüz seksen ve katları yani pi çarpı k derim. Her tarafı dörde bölersem x eşittir pi bölü dört ve katlarında her zaman burası sıfır gelecek. Birinci x'i bulduk. Diğerine bakalım. Şurayı sıfıra eşitledim. Kosinüs dört x artı bir o da eşittir sıfır. Buradan biri karşıya attım. Kosinüs dört x o da eşittir eksi bir oldu. Peki kosinüs nerede eksi birdi? Tam olarak şurada, yani yüz seksen derecede. O halde buraya kosinüs yüz seksen diyebilirim. O halde dört x eşittir kosinüsleri salla gitsin. dört x eşittir yüz seksen artı artık her üç yüz altmış derecede bir eksi bir olacak. Dolayısıyla ne diyeceğim? üç yüz altmış ve katları. dörde bölersem x eşittir kırk beş artı doksan ve katları olacak burada. Bunu da şeye çevireyim. Radyana pi bölü dört artı pi bölü iki ve katları diyebilirim. Çözüm kümesini sorarsa da zaten bunları alıyorsun. Bir kümenin içerisine yazıyorsun. Ne oluyor? İşte çözüm kümesi x öyle ki pi bölü dört k veya pi bölü dört artı pi bölü iki k şeklinde bir cevap geliyor. Devam. Geldik homojen trigonometrik denklemlere. Allah aşkına inan öyle bir konu koymalarına bile gerek yok. Az önceki denklemin aynısı, sadece bu sefer sonuç eğer sıfırsa kesinlikle bu homojendir. Sonuç sıfırdan farklı bir sayıysa bu sefer lineer yani doğrusal denklemdir. Bu kadar. Peki bunu nasıl çözüyoruz? Bu diğerinden daha kolay. A çarpı sinüs x artı b çarpı kosinüs x o da eşittir sıfırı ya. Her tarafı bu sefer bak şuradaki kosinüs x'e bölüyorum. Kosinüs x'e böldüm. Burayı da kosinüs x'e böldüm. Dolayısıyla ne geldi? A çarpı sin bölü kos neydi? Tanjanttı. Tanjant x artı b o da eşittir sıfır. Burada koslar gidiyor. B'yi karşıya attım. A çarpı tanjant x eşittir eksi b. Her tarafı a'ya bölersem tanjant x eşittir eksi b bölü a. Ki zaten buradaki eksi b bölü a ifadesi büyük ihtimalle e, özel bir açının tanjantıdır. Yani oradan hemen x'i çekersin. Bu kadar. Soruya bakalım. Sinüs x eksi kök üç çarpı cos x eşittir sıfır denklemin çözüm kümesini bulunuz. Ne yapacağız dedik? Her tarafı kosinüs x'e böleceğiz.
Peki sin x bölü cos x tanjant x eksi kök üç çarpı burada cos x'ler birbirini götürecekti. O halde bir oldu orası, o da eşittir sıfır. Kök üçü de karşıya attık. Tanjant x eşittir kök üç geldi. Peki neyin tanjantı kök üçtü? Tabii ki tanjant altmış. O halde tanjantlar giderse x eşittir altmış olabilir. Ve ne olması gerekiyordu? Tanjant her yüz seksen derecede bir tekrar ettiği için yüz seksen K diyeceğim. O halde x eşittir pi bölü üç artı pi bölü iki k diyeceğim. Al sana çözüm kümesi. Başka da bir şey yok. Devam. Burada da ne yapmış? Kök üç çarpı sin x artı üç çarpı cos x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Yine her tarafı bak kosinüs x'e böleceğim. Burayı da bölelim. Buradan cos x'ler birbirini götürdü. Bak kök üç çarpı sin bölü cos ne? Tanjant x artı üç o da eşittir sıfır. üçü attım mı karşıya arkadaşım? Kök üç çarpı tanjant x o da eşittir eksi üç. Her tarafı da kök üçe böldün mü? Böldük. Buradan kök üçler gitti. Tanjant x o da eşittir. Ya payda da köklü ifade kalamazdı. Ne yapıyordum? Ben bunu kök üç ile çarpıyordum. Ne geliyor? Eksi üç kök üç bölü üç. üçler de gitti mi? Eksi kök üç. Peki tanjant altmış kök üç değil miydi? Ama burası negatif. Nerede negatifti tanjant? Tabii ki ikinci bölgede. İkinci bölgede isim değiştirmesin diye neyi kullanırım? yüz sekseni. yüz seksenden altmışı çıkartırsam yüz yirmi derecenin tanjantı bana eksi kök üçü verecek. O halde buraya yazdım. O da eşittir tanjant yüz yirmi. Çözüm kümesini soruyor. X eşittir yüz yirmi. Tanjantları götürürsem artı her yüz seksen derecede bir tekrar ediyor demiştik. yüz seksen K. Bunu da hadi radyan cinsinden yazalım. iki pi bölü üç. Çünkü pi bölü üç altmış iki ile çarptım yüz yirmi artı pi çarpı k olacak çözüm kümemiz. Bu kadar. Dolayısıyla homojen ve lineer denklemler bu kadardı arkadaşım. Hiçbir şey yok. Sadece hangisinin homojen hangisinin lineer denklem olduğunu sana sorarsa işte sayısı varsa lineer, sayı sıfıra eşitse o zaman homojen denklem. Bir de en başta verdiğim o küçük notu hatırla. Ne zaman boş küme olur, ne zaman e, çözüm kümesi bulunur. Onu bil, belki bir sürpriz yapıp bu yıl ondan soru gelebilir. Dolayısıyla bu bölümle de trigonometriyi bitirmiş olduk. Buraya kadar eğer hiç sıkılmadan sabrederek izlediysen bil ki trigonometride çok büyük yol kat ettin. Elinden geldiğince bol soru çöz ve bunu unutmamaya çalış. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Sağlıkla kal, hoşça kal.